Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve ala kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafûr. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Mülk Rabbimizin elindedir. O her şeye kadirdir. O hayatı da ölümü de yaratandır. Ta ki hanginizin dünyada güzel işler yaptığınızı tespit etmek için O gafurdur, O rahimdir. Bugün dünyada güzel ameller işlemiş, ayetin sırrına mazhar olmuş, hayatını iman hakikatlerine adamış bir üstadın talebesi ama aynı zamanda kendi hayatını da iman hakikatlerini nesillerimize anlatmak için adamış bir hocamızı ebediyete uğurluyoruz. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Amin. Hayatı boyunca davetle uğraşmış, irşat ve tebliğ ile uğraşmış. Diyanet İşleri Teşkilatımızda 40 sene Hacı Bayram-ı Veli Camii'nin kürsülerinde, Kurşunlu Camii'nin kürsülerinden, 50'li yıllarda ilk defa radyo programları ile sesini milletimize duyuran muhterem bir hocamız Said Özdemir hocamızı, Üstad Bediüzzaman Hazreti Said Nursi Hazretlerinin muhterem talebesi hocamızı ebediyete uğurluyoruz. Cenab-ı Hak yolunu açık eylesin. Amin. Başka bir ayette Yüce Rabbimiz İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu ve âthârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Biz ölüleri diriltiriz. Dünyadayken bize gönderdiklerini yazarız. Dünyada bıraktıkları eserleri yazarız. Öncelikle dünyadayken gönderdiklerini Yüce Rabbimiz kabul eylesin. Amin. Geride bıraktığı eserleri ebediyen abad eylesin. Amin.
Mevtul alimi mevtul alemi. Alimin ölümü alemin ölümüdür. Resul-i Ekrem Cenab-ı Hak ilmi sökerek toplumlardan almaz. Ancak alimlerin canını aldığında ilmi de almış olur kısmen buyuruyor. Cenab-ı Hak son günlerde ebediyete uğurladığımız bütün alimlere hayır halef olmayı, hayırlı halefler yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Namazımızı eda ettik, dualarımızı gönderdik. Cenab-ı Hak kabul eylesin.
Amin.
Şimdi iki vazifemiz daha var. Önce hüsnü şehadetimiz. Çünkü Resul-i Ekrem bizim hüsnü şehadetimizin vefat eden kardeşlerimiz için Cenab-ı Hak nezdinde makbul olacağını müjde buyurmuşlardır. Hayatını zaten ilme, irfana, hikmete, iman hakikatlerine adamış bir hocamızı gönderiyoruz. Bütün bunlara şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Mümin ve muvahhid olduğuna, iman ve tevhide hayatını adadığına şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin.
Amin.
Üçüncü vazifemiz helalleşmek. Cenab-ı Peygamber kıyamet gününde Allah'ın huzuruna kul hakkı hariç her şeyle gelirseniz, hangi günahlarla gelirseniz Cenab-ı Hak kendi lütfuyla affedecek buyurmuşlardır. Bu vesileyle kendisine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul etsin.
Amin.
Cenab-ı Hak bir hafta önce ebediyete uğurladığımız hanımefendisiyle birlikte cennetinde buluşmayı nasip eylesin.
Amin.
Geride bıraktığı evlatlarına, sevenlerine, kardeşlerine ki ben de şahsen bir duakarımı kaybetmiş durumdayım. Cenab-ı Hak hepimize sabırlar ihsan eylesin.
Amin.
Ebediyete uğurladığımız hocalarımızın, alimlerimizin yerlerini doldurmayı, onlar gibi hayatını iman hakikatlerine adamayı, onlar gibi irşat, davet ve tebliğ ile Uğraşmayı, hayatımızı adamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم ثبت قدمينا على صراطك المستقيم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة نصوحا وعلما نافعا وقلبا خاشعا سليما ولسانا ذاكرا شاكرا وأولادا عالما صالحا ورزقا حلالا طيبا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار ويا كريم يا ستار، بحرمة حبيبك المختار محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين وسلامة على الحاضرين إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. إلى روحه الفاتحة.